Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve Forza Horizon 5 serisinde yepyeni bir bölüm hepiniz hoş geldiniz efendim. İkinci bölümle hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 3 tane araçtan birisini seçmemiz gerekiyor. Yalnız bu araçlardan hangisini seçersem seçeyim diğerleri de garaja gidiyormuş. Ben <laughs> bunu bilmiyordum, yorumlarda öğrendim. Ama biz yine de hani ilk seçilen aracın hangisi olacağı konusunda bir anket yaptık. Ve anket sonucunda da tabii ki de Supra çıktı. Evet, insanlar özellikle bendeki Supra sevgisini de biliyorlar tahmin ediyorum. Supra noktasında, yani Supra konusunda bir yorumda bulundular. Hatta onlara şöyle bir şey göstermek isterim. Burası benim Instagram sayfam. Dilerseniz aşağıdaki açıklama kısmında linki var. Metmello adı takip edebilirsiniz. Burada Supra ile ilgili de şöyle bir çalışmam vardır. Supra'yı nasıl sevdiğimizi göstermek için. Kimse bizim Supra sevgimizi sorgulamasın kardeşim. Evet, şimdi Supra'yı seçeceğiz. Anket sonuçları Supra'dan yine çıktı. O halde hadi bakalım.
The A90 Supra, the latest successor to one of the most iconic cars out there. Good choice, especially if you like drifting.
Drift severim, bayılırım. Bir drag bir drift, bayılırım. Evet, Supra'yı alıyoruz. Bu arada bu bölümde de geçen bölümde olduğu gibi tüm ilgi ve alakanızı göstermenizi rica ediyorum. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyiniz. Efendim çok teşekkür ederim tüm destekleriniz ve yorumlarınız için. Let's go.
Gotta be the Supra.
Hadi binelim. Şunu bir modifiye falan edebiliyorsak var ya, fena olur ha.
Great. How about a personalized number plate?
Plakayı düzenle. Pekala. Şöyle yapalım. Hemen şurayı şöyle düzenleyeceğim. R'yi geçti mi ben az önce? Galiba. Şuna da şöyle koyalım. Aha, mesela böyle olsun. Tamam mı? Hatta böyle olsun. Ha.
I'll get the rest of your cars to the garage. Gives me a little more time with them.
Bak garaja götüreceğim diyor ya onları. Ulan ablam keşke başta söyleseydin. Bu kadar anketle uğraşmazdık. Abi, abi bebek gibi araba ya. Oy, çekilin yoldan.
Hey Potter, talk about making an entrance. I know you've just arrived, but our first showcase is ready to roll. We just need our superstar.
Çok az bir umutla isimli bir gösteri yarışı var. Oraya doğru gideceğiz şimdi. Şunu söylemek istiyorum.
I hope you're ready for this.
Sadece bu arabayla kalmayacak. Birçok arabayı modifiye ediyor. Yani birçok arabayı açıyor ve bu seri boyunca sizlere farklı farklı araçları, farklı farklı yarışları gösteriyor olacağım.
What is up, everybody? Scott Tyler here on the one and only Chase Arena.
Let's go!
The Horizon Festival has Landed, and oh my, do we have big plans. But first, our superstar is
Bu nedir? Oo, bak bu da fotoğraf modu. Ya özellikle ne fotoğraflar falan çekeceğiz. Çok güzel duruyor ya. Arabanın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten bir başka. Bu başka bir cihaz ya. Bizim ülkemizde satılıyor mu acaba? Yurt dışında falan satılıyordur herhalde. Bizim ülkemizde satılmıyor. Satılsa da böyle bayağı pahalıdır diye düşünüyorum. Ya da hani bunu kullanmak şey mi? Bazı araçlar var galiba. Türkiye'de trafikte kullanmak vesaire yasak. Yani ben yanılıyor da olabilirim de. Uf, neler neler yapabiliyoruz ya. Rengini falan, sıcaklığını, ışıkları, sürücüsü var yok vesaire her şeyi ayarlayabiliyoruz. Vay yavrum vay. Let's go. Fena.
here, and he is making his way to our brand new showcase event. Ready for On a Wing and a Prayer, amigo? <laughs> You bet. What? What's that? Yes, yes!
Bu arada bu seriyi böyle 3 bölüm çekip 5 bölüm çekip bırakacak değilim.
Horizon, big news. I gotta go, like, right now.
Bittiği yere kadar gideceğiz. Festival bitene kadar yarışacağız arkadaşlar. Ne zamandır yarış oyunu tabanlı bir seri yapmıyordum. Onun tadını çıkaracağız.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Allah, neler olacak bakalım. Aa, Supra ile yarışmıyoruz. Bu ne? Bize bir tane araç verecekler. Bununla gösteriye giriyoruz. Bu ne? Rally arabası mı? Ben bu arada arabalar konusunda çok bilgili değilim arkadaşlar. Sizler beni bilgilendirin.
I'm not completely sure what your next showcase opponent is planning.
Ha, şunu söyleyeceğim.
Said he had a few surprises in the hold of that cargo plate.
İlerleyen bölümlerde direksiyon bağlayacağım bu arada. Direksiyonla da oynayacağım. Direksiyonla daha keyifli olacağını söylemiş arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar. Ben direksiyonu da ayarlayacağım.
This is Scotty Tyler broadcasting to you live from a plane. This time we are throwing everything we have got at this superstar.
Oha, uçakla yarışıyoruz lan.
Let's get it. Pilot, there's a temple on the runway. Temple on the runway!
Huhu. Oyunun bir de Türkçe olması çok güzel olmuş ya. Yarışırken çeviri yapmak zorlardı beni ama şimdi Türkçe altyazı bam bam gidiyor.
Hop. Ya uçakla yarışmak nedir hocam? Bunu gerçekte yapıyorlar mı acaba ya?
Fans at the stadium going wild. Yes. What's it gonna take to beat this superstar? Let's see. What else you got?
Gizli çok büyük hünerlerim var yiğidim. Siz elinizden geleni yapın, ben de onları göstereyim. Ya keşke arabada nitro olsa ya. Böyle bassam diye gitsem. Acaba oyunda nitro var mı ya?
Hey, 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 the cargo doors are opening.
İlerleyen araçlara falan nitro koyabiliyor muyuz acaba?
You want me to shut this? Oh, that was the plan?
Ay içine mi gireceğim? O ne? Aa, onlar kim?
Touchdown! Go Team Motorcycle!
Oha!
Now it's a race, Horizon. Superstar driver versus daredevil biker. Who you got?
Bizde R yok, bizde R yok. Bak bak önüme engel atıyorlar ya. Oğlum belediyenin lambasından ne istiyorsunuz? Ya bu rally arabası değil mi? Bu asfaltta gitmez ki böyle. Rally'de git yani toprakta gitmemiz lazım. Benim olayım toprak. Ben topraktan gelmişim ya. Benim topraktan gitmem lazım. Topraktan bir kulum ben ya.
Hey, did we lose a biker?
<laughs> Allah rahmet eylesin. Devam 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 devam. Bu keskin virajlara çalışmam lazım ya.
Pilot? What is that?
Hadi.
Is that a wingsuit?
Hadi. Hadi.
Final straight, and this kid is not stopping.
Hadi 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 hadi. Fenaydı. Woo!
Oha, 3.42 650 ile bitirmişim. 3.42 877 ile 227 salise ile kazanmışım. Bak saniye değil, salise.
What a race! <laughs> That was incredible!
Harry Potter yine büyüsünü yaptı.
As a thank you from Horizon, you can keep the car.
Hoppa! Oha, bu arabayı aracı garaja eklendi. Nice. Havadan rally arabası geldi. En yüksek yetenek skoru aracı Hoonigan Kuzi. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oy bebeğim.
The whole festival is talking about you.
Let's go.
If you can meet me down at the festival, we'll talk about what you want to do next.
Sağ olsunlar.
Done.
Tamam, oraya doğru geliyorum.
Cheers, Haley. See you soon.
Cheers Haley. See you soon mate.
Okay, so it was a person in a wingsuit on a motorcycle inside of a cargo plane, <laughs> right, Horizon?
Kanatlı insanlar ve motorlara karşı yarıştık.
Just making sure I got it right for this text I'm sending to some friends back home.
Bir de kanatlı bir uçak. Ya kanatsız uçak olmaz gerçi. Bir de uçağa karşı.
You've just earned a skill point. You can use your skill point here to unlock perks.
Ha, ulan bir an oyun çöktü zannettim. <laughs>
Every car has its own set, offering unique bonuses.
Aa.
Skill points can be spent on any car you own.
Bu Forza 4'te de vardı hatırladığım kadarıyla. Forza Horizon 4'te. Pekala, ne diyor? Bu aracı sahip olduğunuz için anında bir 3000 deneyim puanı kazanın. Pekala, bu neymiş? Aracın sapan yetenek skoru %10 artar. Ucuz atlatma yetenek skoru %25 artar. Az bile değerlidir. Hesabınıza ekstra 10 Forzathon puanı ekleyin. Hayda. Bununla başlayalım. Böyle böyle gideceğiz. Böyle böyle gideceğiz.
Send.
Her aracın da farklı farklı yetenek puanları falan filan.
Now, how about some Foo Fighters?
Fena.
In 400 meters, turn right.
Ya şu bebeğe baksanıza.
I've had a few requests come in, both in need of a talented driver. Care to take a look? My friend Carmen is looking to photograph some storms in the area, and she's asked for a driver with strong off-road skills.
Elbette. Tamam, yaparız.
And Alejandra's requested a driver to help her search for a long-lost Vocho. We've a bit of time before the next big event. Who should we contact first?
You sure we can make the schedule work? I can come back for the other one later.
Yeah, I wouldn't be much good at my job otherwise, would I?
<laughs> Ben fırtınadan ve manzaradan yanayım. El Camino, fırtınaya doğru. Fotoğraftan daha iyi olan tek şey bir kum fırtınasının ortasında saatte 100 mil hızla çektirdiğim bir fotoğraftır.
I'll help Carmen.
Yes.
Roger that.
Manzarayı çok seviyoruz.
I'll let Alejandra know you can help her later.
O halde Hem aksiyon hem manzaraya gidiyoruz. Let's go. Sizler çaylarınızı kahvelerinizi yudumlarken ben görev alanına doğru gidiyorum.
Hey, amigo. Haley says she found me a driver, one who's not afraid to dive right in. Have you ever chased after a Mexican dust storm before?
Şu arabanın yandan görüşünün güzelliğine baksanıza ya abi.
No, but I get the feeling I'm about to.
Şu gidişin güzelliğine bak. Şahane müzikler, şahane bir coğrafya, harika yarışlar ve dahası.
Have arrived at your destination.
El Camino. Fırtınaya doğru. Hadi bakalım. Mesela Fast and Furious araçları falan, onları da yaparız. Hatta var mıdır acaba?
Oh, you're the driver everyone talks about. Haley's asked for pictures of all the cars at the festival. It's called Horizon Promo, and obviously, we want action shots, fast ones.
I can do fast. Let's go.
Hız bizim göbek adımız. Susanmadığımız sürece. Aa bak burada da jip verdi bu görev için.
For Horizon Promo, you just need to take a picture of your car, but <laughs> it'll look better with a little drama. Let's head into the storm and find the perfect location.
Pekala. Fotoğraf için önce fırtınanın içine girmemiz lazım. Let's go. Şu renk değişimleri falan. Çok acayip ya.
Okay, there's the turnoff. Some people believe mysterious things happen in storms like these. <laughs> There's even a story of an explorer who got lost in a storm and only found her way out when she found a huge statue near the coast. It's just a legend, of course, but <laughs> want to see if we can find it?
Heh.
I'll take any excuse to drive this car through the heart of a storm.
Bize fırtına kesen derler. Çok iyi ya. Devam devam, ne geri sarması. Bizde R yok dedik. Bizim vitesimiz geriye takılmaz. Birden 5'e 6'ya 7'ye gider o vites ama geriye hiç takılmaz. Bizi bozar. Bizi bozar. R bizi bozar.
Over there, do you see it in the
Uuu, fırtınada bir görsel ha, bir fotoğraf. Şöyle mesela. Şöyle yapalım. Odak. Tamam. Bam.
Güzel.
Uy, this is increíble. The photos look great. But there aren't supposed to be any statues like that near here.
Perhaps it was uncovered by the storm.
Yeah, that must be it. Okay, I'll get these photos to Haley. We should go treasure hunting again soon, eh?
Tabii ki bebeğim.
I'll call you.
Çaylar senden olduğu sürece her türlü. Şeyi çok güzel yapmışlar ya.
Hey, Potter.
Hep canlı bir şeyler var oyunda.
We've kicked off a whole bunch of new events, so it's time for you to get out there and show us what a superstar can do.
Hep bir şeyler yapıyoruz. Oh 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 oh. Bir sürü yeni etkinlik geldi.
Everything you do earns you accolades. Think of them as mini challenges that cover races, stunts, exploration, everything. If you earn enough accolades, we'll be able to expand and kick off the next chapter of the Horizon adventure.
Aa, çok iyi.
So, what do you want to do first?
Şimdi burada ne var? Vaha Kır Rallisi var. Bu ne? Desierto patikası. Desierto patikası çağrı. Desierto patikasını tamamlayın. Bunu kazanın. Şurada bir görevimiz vardı. Mulero kasabası kapışması vardı. Tehlike işareti. Pist acemisi. Oo, bir sürü yeni şey geldi. Şimdi biz neredeyiz abi? Ben şuradayım. Şurası daha yakın. Hadi şuna gidelim. Emerald Parkuru.
I could go for some racing.
Bir yarış var. Oraya gidip bir yarışalım. Araç motoru sesi yapacağım diye tavuk gibi ses çıkarıyor olabilirim. Kusura bakmayın.
You have arrived at your destination.
Hoppa. Evet, Emerald Parkur yarışı Horizon Festivali Meksika sunar. Palacio Azul de la Cona Oteli'nden geçen zorlu teknik bir parkurdur burası. Yine de manzara keyfi için zaman yok çünkü birkaç şikan sürüş becerilerinizi test edecek. Şikan derken? Oo, neyle savaş? Oo, Corvette. Bak Corvette'le de yarışıyor. O ne lan? Senna 2018 McLaren diyor. Ne diyor ya? Vereceksin mi bunu? Bunu elleyebiliyoruz mu? McLaren diyor, 2018 diyor. Sen ne diyorsun ya? Hayırdır abi? Hangi dağda kurt öldü de siz bunu bize uygun gördünüz? Vay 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 vay. Bu zamanda insan insana McLaren mi verir lan? İnsan insana günahını vermiyor bu zaman. Dur bakalım sen. Vallahi verdiler. Ben gidiyorum. <laughs> Wow.
Oo, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Şöyle aralardan kayayım. Teşekkür ederim. Ay çok affedersin. Olur olur, sigorta karşılar. Ne olacak lan, Lamborghini aldıysa kazasının da hesabını yapmışsındır. Lamborghini alan onun benzinini, onun sigortasını, kazasını düşünür mü? Düşünmez. Olursa yaptırırız der. Haksız mıyım? Allah'ım götümdeler. Popomdalar, popomdalar. Pop işimde. Ya Bugatti gel lan buraya. Ulan Bugatti gel buraya. Aa vallahi popondan dokunurum. Vallahi büyük ihtimal 50-60 bin liralık zarar verdim az önce. Bilmiyorum onların parçaları da ne kadardır ama. Bir para 60 bin falan vardır herhalde bunların. Bende eskiden Ford Fiesta vardı. Bundan yıllar önce. Onun bile farı patlamıştı. 700 mü 800 lira mı 1000 lira para verdiydim farına. Allah bilir Bugatti'nin nedir? Bak bak oğlum. Kendine gel, kırarım kemini. Ha! Oğlum ne yarışıyor ya, yapay zekaya bak sen. Cayır cayır ya. Oy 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 oy, dağlar taşlar kayalar. Börtüler böcekler her şey devrildi. Yıkıldı yola. Ya senin sıfır yüzün kaç lan köpek. Ananı avradını, hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Son anda burnumun ucuyla geçti beni eşşoğlu eşek. <laughs> Olacak iş mi şimdi bu ya? Sıfır yüzüne vurduğumun eşşoğlu eşeği.
Kaç saniye? Aga be. Neredeyse bir saniye. O arada bir saniye takmış ya. Bak nasıl mutlu ya. Neyse en azından podyuma çıktık. Helal olsun. Son saniye burnunun ucunu fena attı ablam ha. Usain Bolt gibi gitti vallahi zınk diye. Helal olsun. Ne diyelim yani olacağı varmış.
Big prices on offer every time. Have a wheel spin.
Aha. Hadi bakalım ne geliyor? Hop 70.000 para geldi. Çok şükür. Bununla da bir şey alırız herhalde. Of ne yarıştı be. Fenaydı. Oy şimdi bu bende ha.
Haley! How was that?
Not bad. You'll find all the latest Horizon events on your map. Go explore. Have fun.
Teşekkürler. Şimdi buradan haritamızı açıyoruz. Bunu tamamladık. Horizon Arcade. Havalanma etkinliği, işbirliğine dayalı mini oyunlar 7/24 oynanabilir. Forza Tom puanı kazanmak için oyuncularla birlikte mücadele ve tamamlayın ve gösterilere başlayın. Tamam, bir sonraki bölümde bunu yaparız. Mesela burası ne? Horizon Festival Meksika ana yer. Bu neymiş? Hız bölgesi. Aa, burada da hız yapacağız galiba.
Turn around when it is safe to do so.
Oy.
In 200 meters, turn right.
Dur dur ya.
Turn right.
Ne turn right bebeğim, dur. Her yerden gelirim ben o yola.
400 meters, turn left. Turn left.
Şunu bir yapmadık mı ya? Bir dakika. Oy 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 oy. Hop baba parası değil kardeşim. Alın teri lastik yakmaca.
Speed zones. Stay on the road and floor it all the way through. Didn't I say stay on the road and floor it? I'm pretty sure I did.
Şimdi bir kameradan diğerine hız yaparak geçmemiz lazım.
You have arrived at your destination.
Şimdi onun için buradan başlamak lazım galiba. Bakayım. Let's go.
You have arrived at your destination.
Aa, niye olmadı?
Ha, tamam. Onların arasından geçmemiz lazım. Bekle. Peki buradan geçsem tanır mı? Yes. Çıkma ama ya. Yoldan çıkma baba ya. Çok az kalmıştı. Araba çok affedersiniz popo atıyor ya, göt atıyor. Let's go. Güzel. 195 ile geçtim galiba orada. İyi. 2 yıldız aldık. Mesela Tamer 241 ile geçmiş. Helal Tamer'e. İlk 100 içindeymişiz. Güzel. Let's go. Devam. Tamer'i bilirsiniz. Sevgili Tamer Yeşildağ. Çok sevdiğim de bir arkadaşımdır. Bakalım burada.
Hey, Potter. We're tracking well towards our first adventure.
Bak burada da 260 ile geçtik.
Keep going. We're all cheering for you.
<laughs> Thanks, Hayley.
Ha, burada da Batu 406 ile geçmiş. Batu neyle geçti acaba? Ne kullandı lan acaba Batu? Tamam, bunu yarıştık. Bu ikisinden geçtik. Şimdi festival bölgesine gideceğiz. Festival bölgesinden sonra şimdi bir sonraki bölümde şurada bir tane yarışımız var. Bakın neredeydi o? Arcade yarışlar vardı. Nereye gittiler onlar? Aa. Niye göremiyorum? Arcade yarışlar vardı. Gitti mi? Gelecektir herhalde onlar. Bir sonraki bölüme gelirse şu arcade yarışları hep yapacağım. Belli zamanlar arasında çıkan bir yarış galiba o. Sonra diğer şu yarışlara devam edeceğiz. 3-5 yarışta da bu bölgeyi tamamlayacağız. Hep şöyle olacak zaten ilerleyişimiz. Bilginiz olsun. Onu da anlatayım. Şimdi hikaye belli bir şekilde ilerleyecek. Hikaye dışında bakın şöyle 1, 2, 3, efendim söyleyeyim 4, 5-6 tane yarışımız var mesela. Bir sonraki bölümde bu 6 yarışı yapacağız. Ondan sonra yeni yarışlar açılacak. Onları yapacağız bir sonraki bölümde vesaire şeklinde ilerliyor olacağız. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz noktada lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm hemen hızlı bir şekilde sizlere sunuyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve de hoşça kalın.